Sen yârim idun, sevduğum idun. Söz vermiştik ölümüne, sen benim idun. Alnımıza yazıldı yar bu kara yazı. Söz vermiştik, tutamadık biz sözümüzü. Bilirim ki beni hiç unutmayasın. Ölene kadar hep benim yarım kalasın. Unutamam artık seni, hep severim. Senin için, senin için yar öleyim.
Yar bugün sendeyim, yarın bilmem ki nerede. Ilık bir düşünce var aklımda. Eğer bir gün bir yerde bitiyorsa sevda, ha kasırgada kalmışız, ha da toz dumanda. Biz hayallerimize ihanet ettik soğuk kış gününde. Şimdi acıyan yanımda kal ne olur. Her geçene sordum seni her gece. Al artık, al ne olursun bendeki bu sevdayı. Taşımak acıtıyor her yanımı. Tut ki sen diyemedin bu haykırışı, sözde yüreğinde sevda olmaya geldim. İsyan sayma serzenişimi o güzel bedende. O güzel bedende sana can olmaya geldim. Yolumu kaybettim ben bu meçhulde, yarsız kalmanın zoruna düştüm. Etrafımı derleyip süsleseler de bedenin uğrunda ölmeye geldim. Aklın almaz bendeki yaraya, İşkillenip düştüm bir ahuzara. Sen ki bedenimi sarmalayıp koklayan kelepçeli sevda, bir tutamacı, bir tutamacı neyler deme sakın. Savruldum dedim ya. Silinmiş yazılardan arta kalanları söylüyorum işte. Sen bendeki meneviş, asi çocuk sevdası, dağ lalesi. Koklamaya korktuğum, koruyamadığım kar çiçeğimsin.